Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu geçtiğimiz haftalarda tercih videolarıyla çok fazla boğuştuğumuz ve barajların düşme sorunlarıyla çok aklımız meşgul olduğu için bu dönemde tekrar çalışan, çalışmak isteyen, yeni süreçte işte tekrar hazırlanacağım diyen öğrenciler için video çekecektim ben. Yani bir program yapacaktım, ders programı yapacaktım. Bugün aslında onu biraz daha fazla ertelemeden bir an önce sayısalcı ve eşit ağırlıkçı öğrenciler için bugünkü programı yapmak adına bir video çektik. Şimdi program, ilk program videomuz ve biraz uzun olacak. Yani sizi biraz sıkabilir ama tanımını anladıktan sonra daha sonraki partlarda, yani haftalık bir program olacağı için bu, daha sonraki partlarda daha daha kısa kısa hemen o haftaki programınızı alıp uygulamaya geçebileceksiniz. Ama ilk etapta bu programın mantığını hep birlikte bir çözüp, çözümleyip anlamamız lazım. Şimdi sayısalcılar ve eşit ağırlık öğrencileri için ilk hafta programından bahsedeceğim size. Genelde ben bunu bireysel her bir çocuğa özel yaptığım için genelde çocuklarla konuşarak yaparım bunu. Yani derim ki sen günde kaç saat ders çalışmak istiyorsun? Çünkü bu bir başlangıçtır ve inanın siz de kendinize öyle bir sorun. Yani deyin ki ben günde kaç saat çalışabiliyorum verimli? Şimdi saatlerce masa başında oturuyor olabilirsiniz. Bu sizin o kadar ders çalışıyor olabildiğiniz anlamına gelmez. Bu yapacağım program biraz ilk zaten hafif bir program olacak. Her dersin ilk konuları olacak. TYT ve AYT olmak üzere devam edeceğiz. En kısa sürede konu anlatımlarını bitirip daha sonrasında kendimiz için artık denemelere yöneleceğiz. Çözmemiz gereken kitapları çözeceğiz. İşte yani hiçbir yerde soru bırakmamanız lazım ondan sonra ve konu muhatabiyetinizin en minimuma indirmeye çalışıyorum. Kendimce umarım faydalı olabilirim sizlere. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir 6 günlük program yaparım her zaman. İlkini sayısal öğrenciler için yapayım. Sayısal öğrenciler için 6 günlük bir program yapıyorum dedim. 7. gün telafi günüdür. Yani şöyle ki 6 gün ders çalışma düzeniniz oluşturulur. 7. gün o hafta içinde yapamadığınız hem günlük rutinleriniz olsun, hem de konu anlatım videosu ya da işte onunla ilgili kitap çözümleriyle ilgili bir problem olsun. O arada kalan bütün eksikleri tamamlama günü olarak genelde öyle düşünerek yapıyorum. Ha tabii ki siz şey diyebilirsiniz, aa yok gerek yok, ben zaten 6 günde de bitiriyorum. Arada da boşluk kalmasın, kendi devamlılığımı oluşturmak istiyorum tarzında düşünceleriniz olabilir tabii ki. Ama benim zaten çalışma sistemim şöyle ki ben konu mevzusunun bitmesi lazım. Yani konulara hakimiyet kısmının bir an önce çözümlenmiş olması ve o konuyla ilgili envai çeşit sorunun çözümlenmiş olması lazım. O yüzden eğer bu programı biraz daha erteleseydim o tempoyu yakalayamayabilir ve hedeflediğimiz tarihe kadar çalışma sistemimizi oluşturamamış olurduk. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi birinci gün bunları kendinize göre ayarlayın. Şimdi videonun yayınlanma tarihi var, sizin başlayacağınız gün var. Ben birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün şeklinde yazarım bunları. Siz başlayacağınız güne göre ya da nerede kaldığınız güne göre kendi devamlılığınızı oluşturabilirsiniz. Bu arada bütün bir kitleye program yapmak biraz zor iş. Yani kafamda bir sürü deli sorular. Bu da bir YouTube kanalındaki ilk program hazırlama videom olacak. Hepimizin bir tecrübe süresi var. Süreçte zaten video yorumlarıyla beraber karşılıklı istişare yapacağımıza inanıyorum. Dördüncü gün, beşinci gün ve altıncı gün. Şimdi bir sayısal öğrencisinin bir an önce Türkçeden kurtulması lazım. Sayısal, sözel, eşit ağırlık kim olursa olsun. Çünkü ben hep bütün videolarda söylediğim gibi bütün sınavın kaderini Türkçe belirler. Yani Türkçeden sağlıklı bir şekilde çıkabilmek, sağlıklıdan kastım şu. İşte 40 sorudan maksimum 45 dakikada çıkabiliyorsanız eğer o motivasyon bütün sınava yansıyacaktır. Ama siz 40. dakikada hala 20. sorudaysanız bütün sınav zaten kopuyor gidiyor. İlk sınav için konuşuyorum bunu. Dolayısıyla oradaki o Türkçe, bir de zaten sınavın tamamı Türkçe. Dile hakim olmanız lazım. Problem sorularındaki o karışıklık, anlaşılmazlık hep dile hakim olamamaktan kaynaklanır. Okuduğunuzu iyi anlamıyor olmaktan kaynaklanır. Bu %100 kitap okumayla da geçen bir durum değildir. Kitap bir serüvendir. Başlarsınız ve sonuna kadar aynı hikayede devam edersiniz. Ama paragraf soruları öyle değildir. Her bir paragraf başka bir hikaye. O yüzden zihinde o frekansı değiştirmek zaman alıyor. Uzun bir tecrübe istiyor ve tabiri caizse o işte artık kalifiye bir hale dönüşmek gerekiyor. Türkçe ile ilgili o yüzden Türkçe'ye ilk haftada çok fazla ağırlık vereceğim. Matematikle ilgili zaten ilk konularınız temel kavramlar. Onlar da videolarda çok güzel izlenebiliyor. YouTube gerçekten çok iyi hocalar var YouTube'da. Onlardan faydalanılabilir. Önermek isterim ya da işte yazın, ben size bir Profesyoneller Akademi'nin Instagram hesabından dönmeye çalışırım elimden geldiğince. Orada da yayınlayabilirim hocaları. Şimdi birinci gün tabii ki ne koyuyoruz? Türkçe dersi koyuyoruz. Yaptığım programda şöyle bir şey yok. Hani bugün Türkçeden 50 tane soru, matematikten 25 tane soru gibi bir program değil bu. Bugün çocuklara hep ders çalış, ders çalış, ders çalış deriz. Ama çocuklar hep şey diyor ya, çalışacağız da arkadaş ne çalışacağız biz? Yani ne çalışacağını bilememek. Nasıl bu, yani o gün yapması gerekenin ne olduğunu tam olarak bilememek onları böyle bir sürüncemeye sürüklüyor, verimsizleştiriyor, yanlış şeyler yapmaya itiyor. Dolayısıyla burada kafada öyle bir soru işaretine yer kalmayacak. Yani çocuk açıp baktığında, aa bugün ne ders çalışsam diye ya da kaç tane hangi alandan mesela Türkçe yazılmış oraya 20 soru yazılmış, Türkçenin hangi konusundan 20 soru çözsem acaba diye düşünmüyorlar. En baştan sona kadar kalem kalem ne gerekiyorsa onları yazıyorum ve çocuk artık, yani sizler artık bir şey düşünmek zorunda kalmayacaksınız ondan sonra. Şimdi Türkçenin ilk konusu Gramer kesinlikle. Hani ben şeyden bahsedeceğim. Bu dil bilgisi programı olacak sizin için. Okuduğunu anlamakla ilgili günlük rutinler sınava kadar günde 20 tane paragraf sorusu çözmek şeklinde olacak. Türkçeden ilk yapacağım yazım ve noktalama. Yazım ve noktalama konusu videosu artı soru çözümü. Bunlardan rica ederim iki kitaptan şeklinde gidin. Yani o konuyla ilgili soruları iki kitaptan çözecek şekilde devam edin. Çünkü iki kitap bittikten sonra artık şeye döneceksiniz, deneme kitaplarına Türkçe'de. Yani 40 soruluk deneme kitaplarına dönüş olacak ve her gün bir deneme, yani 40 tane Türkçe sorusu çözülecek. Daha sonra da eksiklere yönelilecek. İşte 40 tane deneme sorusu yaptım ama ben bu 3 tür anlatım bozukluklarından hata yapıyorum. Sonra bir anlatım bozukluğuna tekrar geri döneceğiz gibi yapılacak. Yani oradan sonra zaten deneme evresine gelindiğinde her branşlar mesela sosyal konuları bitirir, sosyal denemelerine geçilir. Geçildikten sonra artık iş daha da rahatlamaya başlıyor. Özellikle diğer konular, yani Türkçeymiş, sosyaliymiş bir an önce bitirme taraftarıyım ben. Yani bir sayısal öğrencisi için, ortalama bir öğrenci için ama gecesini gündüzüne katan bir öğrenci için söylemiyorum bunu. Gecesini gündüzüne katan zaten uçuyor gidiyor. Yani günde 2 tane, 3 tane, birkaç haftada Türkçeyi falan bitirebiliyor. Söylemek istediğim bir nokta daha var. Lütfen videolarda en kısa videoyu seçmeyin. Yani oraya yazım ve noktalama yazdıktan sonra Türkçe'de yazdınız diyelim. Daha sonrasında çıkan en kısa işte 3 dakikada yazım ve noktalama şeklinde değil de hani böyle gerçekten yazım ve noktalamayı anlamak adına yani yarım saatlik, işte 20 dakikalık ya da 40 dakikalık videoları tercih etmenizi rica edeceğim. Çünkü onlar daha faydalı olacaktır. Şimdi ikinci gün ekstra eklemeler de yapacağım aynı zamanda. İkinci güne matematik koymak istiyorum. Şimdi matematikte temel kavramlar, konusu, konu videosu, artı soru çözümü. Şimdi ilk hafta, bu ilk hafta diye böyle, ilk hafta alıştırma haftası olduğu için her güne tek bir ders koyacağım. Yani kendinizi tanıyın, görün, neleri yapabiliyorum, daha fazlasını yapabiliyorum ya da yapamıyorum şeklinde kendinizi bir analiz edin istiyorum. O yüzden her güne bir tane ders koyacağım. Zaten ilk konular o kadar basit konular ki yani sayısalda bile, fizik, kimya, biyolojide bile fizik bilimine giriş, işte kimya bilimine giriş, kimyadan simyaya şeklinde konular var. Bir onları bir gözden geçirin, hem de kendinizi bu disipline hazırlayın bu bir haftalık süreçte. Günlük rutinlerimiz başlayacak dediğim gibi, onlar da sınava kadar devam edecek. Temel kavramlardan konu videosu ve soru çözümü söyledim. Daha sonrasında üçüncü güne biyoloji koymak istiyorum. Biyoloji dersinde de canlıların ortak özellikleri. Özellikleri, yazılarım için özür dilerim. Zaten bu kalemle de çok güzel yazılmıyor o yüzden. Canlıların ortak özellikleri, konu videosu Artı soru çözümü. Soru çözümü dediğim gibi her ders için iki kitaptan gitmeyi öneriyorum. Yani konuyu öğrendikten sonra iki kitaptan sorularının çözülmesi şeklinde devam edilmeli. Dördüncü güne fizik koyuyorum. Dikkat ettiyseniz bir gün sayısal bir gün sözel koymaya çalışıyorum. Ki zaten ne kadar sayısal da koysam fizik bilimine giriş bir konu. Sözel bir konu. Fizik bilimine giriş. Konu videosu hafife almayın lütfen. 11'den hazırlananlar olur. Ben bu konuyu biliyorum zaten der. Ondan sonra sadece sorularını da çözebilir. Yani konu anlatımından ya da videoyu hızlandırarak o dinler. Daha sonrasında da sorularını çözebilir. Kendinize göre ayarlayın. Kendinizi tanıyın ve ona göre ayarlayın. Artı soru çözümü. Daha sonrasında 5. gün kimya dersi koyuyorum. Kimya dersinde de kimya bilimi, yani bence simyadan kimyaya konu videosu artı soru çözümü. Bunlar müfredatta olduğu için mecburen yine de hani fikir sahibi olmamız gereken konu başlıkları. 6. günü ise tekrar bir Türkçe koyuyorum. Türkçe'de 6. güne ise ses bilgisi konusunu koyuyorum. Onun konu videosu artı soru çözümü. Bazı videolarda önce yazım ve noktalama sonra ses bilgisi var. Bazı sıralamada önce ses bilgisi sonra yazım ve noktalama var. Mantığınıza hangisi yatıyorsa eğer ondan başlayabilirsiniz. Ama Türkçe'de bir haftada iki konu bitirilirse eğer totalde zaten yanlış da söylemek istemiyorum ama 14-15 tane konu var gramerle ilgili ve onlarla da ilgili 2-3 haftalık bir programda çok kolay sonuca ulaşılabiliyor. Yani 14-15 derslik öyle söyleyeyim. Böyle bir konu sıralaması var. Onunla da ilgili şey yapabilirsiniz. Yani ne kadar hızlı gitmek isterseniz gidebilirsiniz ve bir an önce Türkçeden kurtulun. Yani Türkçenin gramer konusundan, konu anlatım kısmından kurtulun. Çünkü sizin kurtulduğunuz her bir branş, yani denemeye döndüğünüz her bir branş, diğer branşlara daha fazla odaklanacağınız anlamına da geliyor. O yüzden dikkatli olun. Çalışma sistemini asla bozmayın. Dengeyi kaçırmayın. Günlük rutinleriniz var. Bunlara her gün diyorum. Her gün 20 paragraf sorusu çözümü. Problemlerle ilgili çözemeyeceksinizdir. Bazılarınız çözemeyeceksinizdir. Bazıları ama en azından onunla uğraşıp işte onunla ilgili yapılamayan, işte genelde videolu çözüm kitaplarını öneriyorum. O şimdi söyleyeceğim günde 15 tane işte bu hafta yaş problemi diyorum. Bununla ilgili problemi çözmek şu değil, problemi çözebiliyor olmak değil. Videolu çözümü olan bir kitabın 15 tane yaş problemini o gün çözerseniz Elinizden geleni yapıp daha sonra da video izlerseniz zaten TYT netlerini arttıran şey problem çözmek. Yani problem çözme yeteneğiniz, problemler konunuz bittiğinde artık denemelerde 16-17 netlere ulaşılabiliyor. Yani ki bu bir eşit ağırlık öğrencisi için konuşuyorum bunu. Yani sayısalcıların bununla ilgili daha fazla fikri vardır mutlaka. Dolayısıyla problemler konusunda gelişmeyi ben çok önemsiyorum kendi adıma. Yani benim matematik öğretmenim de öyle söylüyor. Yani bir kritik nokta. Zaten bizim zekamız da öyle. Üzerine konuştuğumuz bir konuda. Zeka denilen şey de bizim problem çözme yeteneğimizi, yöntemimizdir aslında. Dolayısıyla matematik problemlerinde biraz daha değerli. Şimdi artık her şey problemle soruluyor zaten. Bu sizi geliştirecektir. Her gün 45 dakika kitap okuma diyorum. Şimdi neden özellikle 45 dakika yazdım? 1 saat oku, 3 saat okusun, 3 saat okumasın çocuk kitap. Bunu ben istemiyorum. Çünkü ben öyle masa başına oturup da 4-5 saat kitaba dalıp aralıksız kitap okuyan çocuklarla da bir ekstra bir mücadelem var. Yani bu sınav döneminizde 45 dakika ile 1 saat arasını günlük kitap okumaya ayırmanız beni çok mutlu eder. Hiç okumayan 1 saat kitap okumuş olur. 4-5 saat masa başında kitap okuyarak kalkamayan çocuk, yani diğer alanlara, çünkü bir sınav hazırlık döneminiz var. Akşama kadar kitap da okuyamazsınız, yani hikaye kitapları ya da işte romanlar, bunları okuyamazsınız. Dolayısıyla hepsini bir dengeye oturtmak lazım. Bu da denge için 45 dakika bence yeterli bir vakit. Bir de çok kitap okuyan çocuklarda son zamanlarda gözlemlediğim bir durum var. Türkçe sorularıyla bir kavga halindeler. Yani sorularla kavga ediyorlar anlamsız ve daha çok yanlışı çıkıyor. Yani çıkan yanlışların %80'i okuduğunu anlamakla ilgili. Ki en iyi onun anlıyor olması lazım. Çünkü eleştiriyorlar bir süre sonra yazılan metni, işte okuyup anladıkları şeyi, bunu eleştirmeye başlıyorlar. Dolayısıyla bunun da dengesinin dışına çıkmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii ki yani kitap okuma alışkanlığı da kazanmak lazım o arada. Şimdi bu ilk haftalık programınız bu sayısalcı arkadaşlar için. Aa çok şey oldu bu, hafif bir program oldu diyeceksiniz. Ama inanın bu hafif bir program dediğiniz programı yaptığınızda ikinci haftaki bir tık ağırlaşmış programı bir antrenman, önden antrenman gibidir bu. Herkes ilk hevesle oturur masaya, onu da yazın, bunu da yazın. İnanın programı size yaptırsam siz daha acımasız olursunuz kendinize. Ben daha insaflıyım. İlk hafta böyle. Sonraki haftalarda giderek artacak. Nasıl faydalı olunabilirim peşindeyim zaten her zaman. Umarım size de faydalı olur bu. Tabii ki yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum mesajlara ama tercih dönemi bitene kadar yoğunluk devam edecektir mutlaka. Her pazartesi günü yeni bir video yayınlanacak. Yeni bir program videosu yayınlanacak. O yüzden takipte kalın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Sevgiler.